Baban başka bir yere gitti.
Neden hastayım ben?
Güzelim benim.
Babam istiyorum. Babam gelsin.
Sen nasılsın Kadir? Ya iyi misin değil misin anlamadım ki.
Acayip bir şey yaşadık. Ünal benim için kendini merminin önüne attı. Ya böyle saçmalık olur mu?
Başından sonuna kadar zaten saçma sapan bir gün. Keşke bugün bir an önce bitse.
Siz nasılsınız? Aylin nasıl?
Nasıl olalım? Dağılmış durumdayız. Aylin abla ağlıyor sürekli. Şimdi de Elif'in yanına uzandı. Ben ne diyeceğimi, nasıl teselli edeceğimi bilmiyorum.
Bir şey demene gerek yok. Yanında ol yeter zaten. Hem sen o işi iyi beceriyorsun. Beni de zor anlarımda hiç yalnız bırakmadın. Baktığımda seni görmek hep iyi hissettirdi bana.
Sahi mi? Bilmiyordum.
Öyle. Şimdi de Aylin'i bırakma. Eminim ki yanında olman ona güç veriyor. Bana da veriyor.
Bu ne demek Ender? Bu ne demek?
Boş tehdit onlar.
Sen iyi misin? Ya bize bir şey olursa? Ya Alican'a bir şey yaparlarsa?
Ya sana özel harekatçı koruma tuttum. Daha ne yapabilirim?
Ben bu tehditlerle yaşayamam. Çekip gidelim. Başka bir yerde hayat kuralım.
Öyle ha deyince olmuyor işler. Milyonlarca doları kontrol ediyorum ben. Yapamam.
Ya oğlunun canı paradan daha mı değerli?
Önce bir sakin ol canım. Buradayız. İyiyiz. Oğlun odasında.
Ender ne olur. Korkuyorum.
Korkma canım. Güven bana. Ailemize zarar gelmeyecek.
Bunu götür arşive.
Tabii müdürüm.
Ünal kefeni yırttı. Polis gözetiminde hastanede.
Yine dört ayak üstüne düştü herif. Benim aklım almıyor ya.
Benim de bu saldırıyı aklım almıyor. Var mı bir detay?
Saldıranlar Rus çıktı baba. Bildiğimiz paralı asker.
Bu ihaleyi belli ki Mete'den almışlar. Neyse ki başaramadılar ama.
Oturduğu yerde dosyası şişiyor herifin.
Artık orası savcının işi. Biz kendimize bakalım. Kadir, bu yaptığın nelere yol açabilirdi gördün değil mi? Sadece kendini değil, ekibini de tehlikeye attın. Değer miydi ha?
Baba, o adamın elinde benim kardeşimin...
Sadece senin değil. Eren hepimizin kardeşiydi.
İlk günden beri sana bunu söylüyorum. Acın hepimizin acısı.
Burada seni anlamayan kimse yok değil mi kardeşim?
Biliyorum. Haklısınız.
Nerede, kimler arasında olduğunu unutma. Bir daha böyle bir sorumsuzluk görürsem başka türlü davranırım. Bunu da unutma. Anladın?
Çok kızdı değil mi?
Ee, çok kızsa böyle olmazdı.
Nasıl olurdu?
Şimdi burada değildin.
Esra'cığım bahsetmişti. Çok iyi yaptın burada kalmakla. Bizim evde hiç sıkılmazsın.
Sıkılırsan ben varım.
Ya sen ne kadar tatlış bir şeysin ya. Konukseverliğiniz için tekrar sağ olun.
Ne demek, ne demek.
Esra, bu Heidelberg'i zapt edin. Bak çocuk en tehlikeli yaşlarda. Korkuyorum aklı çıkacak.
Aman Hüsnü.
Ha,
Bakıyorum.
Ben bakacağım. Ben bakacağım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Londra'nın neresindensin?
Ama çok bilir sanki Londra'yı.
Sus be sus. Görev yaptım ben kaç sene orada.
Camden tarafındayım.
Ha öyle mi? Çok hoş, çok hoş.
Gel gel gel.
Ya dur. Teyze dur dur dur.
Ne yapıyorsunuz? Ay.
Ya dur dur, dur oğlum dur bırak.
Ay,
Dur. Ya dur.
Oğlum dur, ne yapıyorsunuz? Nerede kaldınız?
Müşterilerin gitmesini bekledik. Anca kapattık dükkanı. Ya bir de berbere uğradık.
İyi olmuş saçın başı.
Ee, nerede teyze? Nerede?
İçeride.